Diyor. Çünkü frontal lob her zaman açık. Hep öğrenme aşamasındayız hayatımız boyunca. E, konuştuğumuz insanlarla bir diyalog halinde olabilmek için İngilizce şart aslında. Çünkü e, şu an bir video açmaya çalıştığınız zaman internette
Yüreğimde yangın çıkar bu şehir Bir kendime kızardım ben. Sen giderken saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece oldu. Birlikte okuyalım en baştan. Üç, dört. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzan.
Uzak yakın ilişkisinde de renklerin e, ön plana nasıl aktarılıyor veya işte renkler birbiriyle, e, zıt renkler birbiriyle nasıl kaynaşıyor. Buraya e, ışık gölgeyi çok güzel vermişsin kısmında. Şurada da ışığın çok iyi olmuş. E, bu kumaşımız e, oldukça başarılı olmuş. Biraz arka fon beyaz kaldığı için bu ön tarafa da şu beyazlığı şunlarla yok edeceksin sanırım. Şurada da bir hareketlilik istiyor çalışma. İçine de bir detay yaparsan güzel olur. Yani bu e, içten dışarıya doğru e, kıvrımı ve içten dışa doğru şu şekilde atıyoruz.
Bakanlığımızın e, gençlik merkezleri dışında gençlere daha fazla ulaşabilmek adına son e, dört beş yıldır e, mahalle tipi genç ofis ve üniversite genç ofisleri kurmaktadır. Bu bağlamda Batman'da iki tane genç ofisimiz var. Biri Sağlık Mahallesi Genç Ofis, biri de Batman merkezde bulunan, Batman Merkez Kampüs'te bulunan genç ofisimiz var.
Mavi beş.
Tebrikler. Açıyorum.
Bakanlığımız gençlere daha fazla ulaşabilme adına gençler nerede varsa bakanlığımız da orada var şiarıyla hareket etmekte. Bu bağlamda genç potansiyelinin yüksek olduğu yerlerde genç ofisler açmaktadır. Siz malum takdir edersiniz ki üniversitelerin merkez kampüsleri bu ortam için çok uygun. Gençlerimiz burada bulunmakta. Bu açıdan bakanlık bütün üniversitelerin merkez kampüslerinde genç ofisler açmaktadır.
Öğrendim.
Gençler öncelikle bir güler yüzle karşılaşıyorlar. Biz de varız, hepimiz genciz. Birlikte bir şeyler yapalım. Kültürden sanata, edebiyattan geziye, gönüllülük faaliyetlerinden aklınıza gelebilecek, gençleri ilgilendirebilecek, toplumu ilgilendirebilecek sosyal ve kültürel bütün aktivitelere çok rahatlıkla ulaşabilirler. Şu an mevcut kişisel gelişim kurslarımızın yanında girişimcilik kurslarımız, dil kurslarımız, müzik ve resim kurslarımız hala aktiftir ve gençler burayı aktif bir şekilde kullanmaktadırlar. Ayrıca şunu belirtmek isterim ki kütüphane hizmeti ve diğer hizmetlerde gençler çayını, sıcak muhabbetini burada çok rahatlıkla görebilirler.
No. Ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Bakanlığımız gençlik merkezlerini ve genç ofislerini açarken temel hedef şuydu: Gençler hem eğitimlerini görsünler hem de kişisel gelişimlerini sağlasınlar. Bu bağlamda genç ofisler gençlerin kişisel gelişimlerini daha ileriye taşıyabilecek, yeteneklerinin farkına varabilecek, sosyalleşebilecek alanlardır. Ve bu bağlamda genç ofisler hizmet vermektedir.
Burada olmamızın amacı Gençlik ve Spor Bakanımızın da dediği gibi o bir gence ulaşıncaya dek biz her yerdeyiz. Amacımız da üniversitedeki gençlere ulaşmak ve onlara bakanlığın sunduğu imkanlarla e, yol göstermek. E, burada çeşitli kurslarımız bulunmakta. Resim, piyano, bağlama, e, gitar gibi. Onun dışında da gençlerimizle gençlerin istediği doğrultuda ve e, bizlerin de e, uygun gördüğü doğrultuda e, çalışmalar yapmak. Burada açık hava sineması, köy okullarındaki çocukları eğlendirmek, köy okullarını boyamak ya da üniversite bahçesinde müzik eğlencesi e, ya da Down sendromlu gibi özel öğrencileri getirip e, akran eğitimiyle birlikte o empatiyi kurmaya çalışmak gibi etkinliklerde bulunuyoruz. Amacımız üniversite öğrencilerine bu imkanları duyurmak ve onların e, farklı alanlara değil de e, kendi kişisel gelişimlerini yapabileceği, kendilerini geliştirebilecekleri e, bu imkanları sunmak.
Evet, üniversitemizin bahçesinde Genç Ofis var ve sürekli buraya geliyorum. Çünkü Genç Ofis, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın üniversitelere sağladığı eşsiz bir fırsat bizim için. Ee, çok güzel etkinlikler oluyor, faaliyetler oluyor. Dışarıda bahçede veya bir kafede arkadaşlarımla boş vakit geçireceğime buraya gelip kurslarda hem kişisel gelişimimi arttırıyorum hem de e, yeni çevreler ediniyorum. E, farklı faaliyetlere katılabiliyorum. Burada masa çalışmaları yapıyoruz e, kişisel gelişimimizi arttırmak için. Ayrıyeten İngilizce, saz, bağlama gibi kurslarımız var, resim kurslarımız var. Buralara gelip kendimizi geliştirebiliyoruz.
Burası Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın üniversitelerde açmış olduğu Genç Ofis ve biz gençler için sunmuş olduğu çok büyük bir fırsat. Burada dışarıda ücretli bir şekilde yapabileceğimiz bütün faaliyetleri ücretsiz bir şekilde devletimiz öğrencilere sunuyor.